Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de size çikolata soslu çok ama çok lezzetli tavuk göğsü yapacağım. Yalancı tavuk göğsü. Çikolata soslu yalancı tavuk göğsü yapacağım. Malzemeler olarak ilk olarak bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir vanilya ve yüz yirmi beş gram margarin lazım. İlk olarak e, tavuk göğsümüzü yapacağız arkadaşlar. Şimdi yapma aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak tenceremize yüz yirmi beş gram olan e, yağımızı koyuyoruz ve yağımızı eritmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, eriyen yağımızın içerisine bir su bardağı unumuzu da döküyoruz. Ve iyice bunu çok fazla kavurmayacağız arkadaşlar. Sadece unun kokusu gelene kadar az bir şey kavuracağız. Ve sonra sütünü koyacağız. Evet, unumuz kavrulması bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi içerisine bir litre olan sütümüzü döküyoruz. Ve güzelce bunu karıştıracağız arkadaşlar. Ee, ben karıştırma telimi alayım. Ve bu şekil katılaşana kadar karıştıracağız. Ve ilk olarak şekerimizi de koyalım arkadaşlar. Unuttum ben arkadaşlar. Evet, şekerimizi de koyduk. Ve bu şekilde katılaşana kadar kavuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar, tavuk göğsümün kıvamı iyi. Şimdi de içerisine vanilyamızı koyuyoruz. Biraz daha çırpacağız. Sonra arkadaşlar ıslattığımız e, borcamımıza e, çikolata sosunu yapacağız. İlk olarak e, iki, e, iki bardak sütümüzü koyuyoruz. E, ve içerisine iki kaşık e, kakao koyacağız. iki yemek kaşığı kadar. Ve daha sonra iki yemek kaşığı kadar da nişasta koyacağız arkadaşlar.
Ve iki, iki yemek kaşığı kadar da şeker koyacağız. Toz şekeri. Ve bu şekilde ocağımıza koyup ocakta sosumuzun pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar tatlımızı tepsiye ters döndürdük ve e, dilimler halinde kestim tatlıyı. Ve şimdi de üzerine arkadaşlar yapmış olduğum çikolata sosumu dökeceğim. Bu şekil e, yayacağız onu. Ve daha sonra e, üzerini süsleyeceğiz. İstediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Benim elimde bunlar vardı. Ben de bunlarla beraber süslüyorum. Evet, bu şekilde e, dolapta biraz daha bekletip sonra servisimizi yapacağız. Arkadaşlar tatlım bitti. Servis yaptım. Ee, çok lezzetli oluyor arkadaşlar ve pratik bir tatlı. Ee, çok lezzetli oluyor. Arkadaşınız mı geldi? Misafiriniz mi geldi? Şıp hemen bu tatlıyı yapın. Çok da beğenilir, beğenilen bir tatlı. Herkese şimdiden yapanların ellerine sağlık. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmak parayla değil. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.